Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Çekçe dersinde birlikteyiz. Bu derste olmak fiilini göreceğiz Çekçe'de. Olmak fiili Türkçe'de nasıl kullanılıyor? Bununla ilgili bir video var Çekçe oynatma listesinde. Bu videodan önceki videoya bakabilirsiniz eğer fikir sahibi olmak istiyorsanız. Burada da biraz kısaca bahsedelim videodan önce. Olmak fiili Türkçe'de e, ne olduğunuzu, kim olduğunuzu, nereli olduğunuzu, e, nerede olduğunuzu, nasıl bir olduğunuzu belirtirken e, kullanılan bir fiildir. İşte mesela e, öğrencisiniz, mesleğinizi söylerken de kullanabilirsiniz. Öğrencisiniz, işte e, Türkçe'de ben öğrenci olmak demiyoruz da ben öğrenciyim diyoruz. Ek getiriyoruz sonuna. İşte sen öğrencisin, o öğrenci veya e, hızlı kelimesi bir sıfattır. Ben hızlıyım, sen hızlısın şeklinde e, cümleler kurabiliriz. E, ben hızlı olmak demiyoruz da ben hızlıyım diyoruz. Çekçe'de bu olmak fiilini ek olarak kullanmayacağız. Ayrı bir kelime olarak kullanacağız. İngilizce biliyorsanız zaten kolayca anlayacaksınız. Önce olmak kelimesinin Çekçesine bakalım. Být e, gördüğünüz gibi burada. Být olmak demek ve Çekçe'de olmak fiilini kullanırken bu mavi renkle yazılmış cümle e, kuralına uyacağız. Önce şahıs gelecek, sonra fiil gelecek. Burada olmak fiili gördüğümüz için olmak fiilini yazacağız oraya. Daha sonra isim, sıfat e, gelecek. Evet, e, örnekler yapacağız. Örnekler yapmadan ama bu olmak fiilinin şahıslara göre çekimlerine de bir bakalım isterseniz. Mesela ya şahsını görmüştük. Ben demekti. E, bu ya şahsında isem oluyor. E, bu baştaki y'ler biraz hafif okunuyor. Evet, ya, isem, e, t, isi, e, on veya ona olabilir. E, y, mi, isme, vi iste, oni, isou. Evet, şimdi e, bu být olmak fiilini cümle içinde kullanalım. E, bir ismimiz gerekiyor veya sıfatımız. İlk önce isim kullanacağız. E, student kelimesi üniversite öğrencisi anlamına geliyor. E, ve sessiz bir harfle bittiği için bu aslında bir erkek cins bir isim. Yani erkek cins üniversite öğrencisini anlatırken kullanıyoruz. E, Mesela ben üniversite öğrencisiyim, sen üniversite öğrencisi şeklinde cümleler kurmak için yine olmak fiiliyle kullanacağız. Bu yüzden e, ya isem student, e, ben öğrenciyim ama üniversitede okuduğum anlamı çıkıyor ve erkek olduğum anlamı çıkıyor bunu söylerken. E, T C student, sen öğrencisin. Yine aynı şekilde erkek bir öğrenci ve üniversite öğrencisi. On je student, o öğrenci. Neden on kullandım sadece? Ona E, niye kullanmadım? Çünkü dediğimiz gibi bu erkek cins için kullanılıyor. E, My jsme studenti. E, biz öğrenciyiz. Şimdi mi biz derken niye student kullanmadım? Studenti oldu. Çünkü biz siz onlar şahıslarında birden fazla kişiyi kastederiz. E, tek bir öğrenci olmadığımız için, birden fazla öğrenci olduğumuz için öğrenciler yapmamız gerekiyor öğrenci kelimesini. Çoğul yapmak için de sonuna i ekliyorduk. E, çoğul yapma kuralımızı e, videoda görmüştük. Önceki videolarda. My jsme studenti dedik o yüzden. Biz öğrencileriz. Biz öğrenciyiz. Vy jste studenti. Siz öğrencisiniz. Oni jsou e, studenti. Onlar öğrenciler. E, bu jsem ysi derken baştaki Y harfi çok az çıkabilir, duymayabilirsiniz. İşte ya sem gibi duyabilirsiniz. Yisem çok Y üzerinde durulmayabilir. Diğerlerinde de aynı şekilde. E, ona da dikkat edelim. E, ayrıca bu şahıs zamirlerini, yani ben sen o biz siz onları her zaman kullanmak zorunda değiliz Türkçedeki gibi. E, yani kullanmaya da biliriz. Ben burada kullanılmış şekliyle gösteriyorum. Kullanmaya da bilirsiniz. E, şimdi student kelimesi neydi? Erkek için kullanılıyordu. Studentka da bunun e, dişi hali. E, kadın bir üniversite öğrencisi derken kullanılıyor. E, Já jsem studentka dersem ben üniversite öğrencisiyim demiş olurum. Bu sefer dişi cins olduğum anlamı çıkar. Ty jsi studentka, sen öğrencisin. Ona, bakın ona kullandım burada. Ona je studentka, o öğrenci. My jsme studentky, e, biz öğrenciyiz. Burada ne oldu? Studentka kelimesini bu sefer çoğul yaptım. A ile bitiyor. Y harfi olarak yazılan harfimizi koyduk. E, çoğul yapmak için çoğul yapma kurallarında görmüştük bunları yine. Vy jste studentky, siz öğrencisiniz. Oni jsou studentky, onlar öğrenciler. E, şimdi bir sıfat kullanmak istiyorum. Rychlý, erkek için kullanılan hızlı anlamına gelen bir sıfat. Sıfatların da cinsiyetleri var. O yüzden erkek cins olarak verdim öncelikle. Ee, başlayalım. Já jsem rychlý, e, ben hızlıyım. Erkek cins olarak kullandım. Ty jsi rychlý, sen hızlısın. On je rychlý, o hızlı. My jsme rychlí, e, biz hızlıyız. Çoğul yaptık yine burada e, kelimemizi. Sıfatların çoğulları değişik oluyor arkadaşlar. Biraz karışık sıfatlar. İsimlerle aynı değil. İsimlerde biz çoğul yapmayı gördük. O yüzden sıfatları henüz görmediğimiz için burada bilmeniz gereken bir şey yok. Şu an e, sıfatların çoğul yapılma, dişil yapılma kurallarını farklı bir derste görmek lazım. Vy jste rychlí, siz hızlısınız. Oni jsou rychlí, onlar hızlılar.
E, bunun dişi cins hali var yine rihla şeklinde. E, ya isem rihla, e, ben hızlıyım. Dişi cins bir e, kişi söyleyebilir bunu tabi. Tisi rihla, sen hızlısın. Ona ye rihla, o hızlı. Misme rihle, biz hızlıyız. E, vi ste rihle, siz hızlısınız. Oni jsou e, rihle, onlar hızlılar demiş oluyoruz. Evet, olmak fiili kısaca böyle arkadaşlar. Ee, umarım faydalı olmuştur bu video. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Herkese iyi çalışmalar.